Katil kimin devamını oynuyoruz. Yalnız karakterimi değiştirdim. Çok mutluyum yalnız. Tamam. Bakalım neyim. Oo! Katil kim başladı? Katil burada. Gelin gelin. <laughs> Sesimi duymuyorlar yalnız arkadaşlar oyun. Bu oyunun şerifi benim öldürmek. Ay. Arkadaşlar yanımda abim de. Arkadaşlar az önce birisini öldürdüm. Gördünüz zaten. <laughs> Oyunda prolog benim işim. Yalnız arkadaşlar bir yandan paraları da topluyorum. Görüyorsunuz. Peti gore gore bum bum. Ne yazıyor lan burada? Arkadaşlar bakın. İzleyin şimdi. Bu kızımız benden hiç korkmuyor. Ama korkması da gerekiyor herhalde. Daha bir kişi öldürebildim. Bakın 1 M yazıyor. Ya nasıl ya? Nefret ediyorum arkadaşlar. Ben vallahi küstüm ya. Bakın. Vallahi video çekmezken, video çekerken benim proluğumu göremiyorsunuz. Ben bu oyunda proyum.
Everything's perfect here. There's nobody shining.
Gidiyorum ben.
Everything's perfect here.
Küstüm.
Perfect here. There's nobody shining. Everything's perfect here.
Çok kötüsünüz.
There's nobody crying. What? Oh, oh,
Lamba, lamba, tapete tu, is gonna find it. Lamba, lamba, Çiçek sana katıldım. Ya herkes de bana katılıyor.
Meving.
Onu valla orada gördünüz mü? O silah benim. Yes be. <laughs> Ay. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu sefer problemi gösterdim. Lan ne? Usta ne? Ne? Arka. Nasıl? Arkadaşlar, şu an gerçekten çok mutluyum. Çünkü <laughs> ne yazdığıma bakmayın. <clears throat> Öldürürüm ya, arkamı nasıl öldürdün diyor. Yani ben de bir şeyim. Haksız mıyım arkadaşlar? Ben de bir insanım, öldürürüm. Bir sorun mu var?
Ya geç çocuğum, bak beni sinirlendirtme. Vurmayayım. Vurmayayım. Para geldi, ne kadar şans. Bakın ben bir kere daha kullanabilirim kesin. Lapa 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 petro aşkına. Herkes gitti. Madem herkes gitti. Right you. Bakın buraya saklamak çok güzel ya. Arkadaş. Ya arkadaşlar ya. Burada sesini sonuna kadar açın diyecektim de. Lan! Çek. Bu daha demin bana laf eden değil miydi? O daha demin bana laf eden değil miydi? Değil miydi lan? Gunku se horse e değildiler.
Hadi giyinin yavaş yavaş.
Evet.
Bakayım.
Nereye gidiyoruz ya?
Söylemedin mi Selim kardeşim?
Nereye gidiyoruz?
Yedi göllere.
Ya.
Açayım mı?
Aç.
Bisiklet binmeye.
Oh! Oh!
Oğlum ne taraftanmış ya?
Ne bileyim. Arkadaşlar bak.
Ah.
Şu adamdan nefret et. Bu da adam bana kankamı neden öldürdün diye bana laf etti. Benim de buralar çatlamış da Selim.
Bak.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Şunlara bak ya. Öpüyorlar. Bay bay. Ay. Bir dans da çaktırırım artık.
Sen dünküleri de giyersin. Tam lacivertleri. Sen de çizme mi giyeceksin Sare?
Şey giyerim ya, çizme olur mu?
Çizmenle o zaman şu taytını giy.